İslam medeniyeti çeşmelerle ifade edilebilen örneklerden bir tanesidir. Ve İstanbul çeşmeler, çeşme medeniyetinin, çeşme mimarisinin zenginliği yanında su mühendisliğinin, su mimarisinin, su medeniyetinin ev sahipliği yapan dünyadaki tek şehri. Bu sebepten dolayı da miras çok olunca tabii ki arkamızdaki çeşmeler gibi sahipsizliğe bırakılıyor. Ama bunun sebebi iki şekilde. Birincisi Cumhuriyet'in başında e, Vakıflar İdaresi'ne bütün çeşmelerin devredilmesi e, ve o zamanki Vakıflar İdaresi'nin bunun altına kalkamaması. İki, artık evlerimizin e, içerisine gelen terkos, eski ifadeyle halkımızın ifadesiyle terkos suyunun evlere ulaşmasıyla beraber çeşmelerin önemi yitiriliyor. Bu çeşmelerin her birinin esasında bir vakıf olduğunu e, belirtmemiz gerekiyor. Osmanlı medeniyetinde çeşme e, devlet tarafına yapılmaz ve e, hanedan mensupları, devlet yöneticileri, işte vezirlerde, paşalardı ve artı vakıf kurucuları tarafından yapılırdı. Bu çeşmelerin bir de bakıcıları vardı. E, bunlara hafızı tas denirdi ve bu hafız taslar bu çeşmelerden sorumluydu. İşte bütün bunlar, bu müesseseler e, bir anda tek bir kurum çatısı altında toplanınca tabii ki ne oldu? E, bunlar denetlenemez oldu ki. Peki bugün daha modern bir hayattayız, daha güçlüyüz, daha ekonomik açısından daha verimliyiz. E, dünyada ciddi eserlere imza atıyoruz. Peki bunlar e, tekrardan ihya edilebilir. Evet, ihya, ihya edilebilir ama ihya edilirken her şeyi devletten de beklemek gerekmiyor. Bugün bunun, bu çeşmelerin ihyası S T K'ların üzerinde. Yani sivil toplum kuruluşlarının organize olarak, hatta eski vakıfların tekrardan canlandırarak, hafızı taslarını tekrar canlandırarak bunların bakımı, korumu yapılabilir. Ki bu çok önemli bir noktadır. Bununla ilgili pek çok güçlü vakıfların, e, pek çok güçlü sivil toplum kuruluşlarının bir araya gelerek bunu bir milli miras, bir varlık ifadesi olarak, bir aidiyet duygusunun ifadesi olarak tekrardan kazandırılması gerekiyor ki. Şunu unutmamamız gerekiyor. İstanbul su mühendisliği, su medeniyeti üzerinde dünyadaki en zengin şehir. Yani e, Roma'dan itibaren Osmanlı ve bugünümüze kadar önemli bir başarıyla ifade edilmiş mimari mirasımız var. Ve bunlarla ilgili bir mühendislik mirası var. Ve bu e, dünya mimarlık tarihinde, mühendislik tarihinde ciddi okutulan e, başarılı eserlerdir. Ve bunların tekrardan canlandırılması hem şehir turizmi içerisinde hem dünya mirası içerisinde önemli bir katkı olacağına inanıyorum. Yani bu çeşmeler bura rastgele yapılmıyor. Bir su yolu güzergahında halka ulaşabilecek noktada. Bugün biz e, Cerrahpaşa e, Hastanesi'nin içerisindeyiz. İstanbul'un ilk önemli hastanelerden bir tanesi. Burası o teşekkül ettirirken bu bölgede mahalle var ve e, bunun devamında etrafta biliyorsunuz ufak ufak mescitler görüyorsunuz minarelerden dolayı. Buralar bir mahalle ve o mahalleler istimlak edildiği için bu çeşmeler sahipsiz kalıyor.
Ve e, tabii ki de e, sahipsiz kalan her şey yıpranmaya, yok olmaya e, muktedirdir. Ve e, biliyorsunuz burada bir ağaç e, bütün çeşmenin damarlarına kadar nüksetmiş. Bunu da net görebiliyoruz. Hani e, işte bazen bitki örtülerini koruma altına alalım denirken e, eski eserlere ne kadar tahrip ettiğinde burada şahit oluyoruz. Ve bir ağaç bu çeşmeyi darmadağın etmiş vaziyette. Bütün damarlarından müteşekkil e, nüfus etmiş ve bütün taşları yerinden oynatmış. İşte e, esasındaki nokta bu. E, yaşayan insan olmadığı zaman eserler çok hızlı kaybolur. İşte burası da istimlak edilip bu hastane noktasına gelince bu çeşmelerin hiçbir tanesi hükmü kalmıyor. Efendim bu çeşmenin dağılmış halini e, gördükten sonra tabii tam e, mimari olarak e, şey yapamayız, e, net ifade edemeyiz ama şunu net söyleyebiliriz ki bu e, e, klasik sivri kemerli bir çeşme. E, biz bunu işte on altıncı on yedinci yüzyıla çok rahat bir şekilde tarihleyebiliriz ama e, tabii ki elden geçmiştir, onarılmıştır e, diğer, diğer yüzyıllar içerisinde ama şu anki haliyle ifade edeceğimiz tarih budur.
Şu, şu terbiyesizliktir yani. Şunu yaparken onun hesabını kitabını yapmamak.
Ama aynı manzara görüyoruz. Geçen Anadolu Ajansı da aynı şeyi yapıyor.
Maskeniz takılı mı? İyi gideyim.
Tam bir
Ben var.